Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile beraberiz. Biliyorum uzun süredir video atamıyorum arkadaşlar. Evde tadilat çıktı, kusura bakmayın. O yüzden bu aralar çok video atamadım. Ama artık gel, yavaş yavaş artık video hızlı gelmeye başlayacak, merak etmeyin. Öncelikle abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün sizlerle arkadaşlar mimar olacağız. Evet, yanlış duymadınız, mimar olacağız. Yani burada arkadaşlar bir sürü evler yapacağız. Şimdi sen bir git lan. Git lan. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir T L'lik evden başlayalım bence. Ne dersiniz? Bence güzel olur. Bakın şuraya kurayım ya. Bence burası güzel olur. Şimdi bir lira, bir liralık ev için ne yapabiliriz? Küçük bir tel koyalım. Bak ben bence bu tel güzel olur. Hmm. Şöyle dört tellik bir şey yapacağım. Kapısı da şu şekilde. Kapıyı <laughs> yapacağım, merak etmeyin. Kapı işi bende. Sonra şöyle bir tane ay, sandalye koyalım. Bak güzel olur. Ondan sonra şöyle, oha, eve dolap bile sığmıyor lan. Nasıl ev? Ee, o zaman ne koyalım biliyor musunuz? Gece gece şey karanlıkta kalmasınlar. En azından gece lambasının bir parçası var yani burada. <laughs> O da iyi. Kapıyı da arkadaşlar şöyle açacaksınız, tamam mı? Bakın böyle mobilik mobilik. Bence yani diğer pahalı evlere göre kapısı lüks. İşte görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir liralık, bir T L'lik ev. Ya oturamıyorsunuz bile, vay anasını. Çok güzel bir evmiş. Ben bu evi alırım arkadaşlar. Her neyse, şimdi bir dahaki evimize, yani beş yüz T L'lik evimize geçelim. beş yüz T L'lik ev biraz yamuk olacak ama yani bu dönemde beş yüz T L'lik ev mi olur oğlum? Bir hava kışın vallahi götünüz donar arkadaşlar. Bakın yamuk yamuk yumuk. Ama en azından kapısı var düzgün bir şekilde. Şöyle. Şöyle. Hah. Bakın güzel oldu bence. Buna da arkadaşlar bir tane bakım seti, yani aydınlık, aydınlık diyorum lan, ayna şey falan bakım setinize koyarsınız. Ondan sonra arkadaşlar bir tane de, oo bak güzel koltukmuş. Bu sefer iki koltuk olsun. Evinizi aganıza davet edebilirsiniz. Yani artık böyle rezil mi olursunuz bilmiyorum. Tuvalet hala yok. Hatta tuvaleti de şöyle yapalım. Aa, petek de olsun, ısınırsınız. Götünüz donmaz. Hadi yine iyisiniz. İşte tuvaletimiz bu şekilde arkadaşlar. Bunu içine sıçacaksınız, sonra bunu göndereceksiniz, gidecek. Ama üstünüze düşerse pis olur. Görmüş olduğunuz aganız buradan böyle bakıyor. Siz de böyle bakıyorsunuz. Hiç kimseye konuşamıyorsunuz. Güzel bir ev oldu bence burası.
Şimdi geçelim arkadaşlar iki bin beş yüz T L'lik evimize. Artık birazcık hani toparlanmaya başlayalım. Düzgün bir tel, adam akıllı bir tel koyalım, tamam mı? Ee, sonra bunu kopyalayıcı yapalım arkadaşlar. Kopyalayıcı gel lan buraya eşek. Artık üç metrekare teller var. Oblik oblik. Heh. Bak artık güzelleşmeye başladı. Bence Gmod'a göre iki bin beş yüz güzel bir para. O yüzden ben hemen yapalım. Ee, ondan sonra arkadaşlar artık kutu koyalım. Kutu kutu. Bunun için oyuncak kutusu var. Bir dakika. Kutunun içinde oyuncaklar var. Yanlış söyledim. <clears throat> Kapı bulamadık arkadaşlar. Artık otopark kapısıyla idare edeceksiniz. Kusura bakmayın. Koltuklar artık ev bildiğimiz ev koltuğu, ananı, ev koltuğu olacak. Görmüş olduğunuz gibi. Evladım ha. Ondan sonra arkadaşlar burada bir tane küçük sandalye olacak. Artık bir televizyonumuz var. Hem de son model bir televizyon. Görmüş olduğunuz gibi kutuyu çekelim bir dakika, şöyle bir şey yapayım. En azından yani bir salon aile ortamı oldu. En azından güzel bence. Sonra buraya arkadaşlar neler döşeyeceğiz biliyor musun? Allah. Yerin içine niye girdin oğlum? Yer yatakları. Pis pis zeminde yatacaksınız. Ama en azından üstünde bir şeyiniz var arkadaşlar. O yüzden merak etmeyin. Diğer evlere göre çok konforlu. dört kişilik yatma yeriniz var. En azından aganıza rezil olmazsınız ya. Yatacak yeriniz de var. Şimdi biz buradan tüyelim. Bu evi de patlatmak istiyorum zaten. Çok sinir oldum. Oha ben de patladım oğlum. Bu nasıl bir şey ya? Ben de patladım vallahi. Ağzına osurdum. Bak arkadaşlar bin liralık mı ev yoksa iki bin beş yüz liralık ev mi? Hemen yorumlara bekliyorum. Şimdi arkadaşlar birazcık daha lüksleşelim. iki bin beş yüz T L'lik ev arkadaşlar. iki bin beş yüz T L bence gayet güzel bir para. Hemen başlayalım. Hangi evrende yaşıyorum ben oğlum? <laughs> Şimdi altı diyelim, bunu kopyalayıcı diyelim beyler. Hemen şöyle dizelim. Görmüş olduğunuz gibi biraz yamuk bir tel ama idare edeceğiz. Şu şekilde. Oblik. Oblik. Bak artık odalar, oda sistemi gelecek. Oda sistemi. Evet, yanlış duymadınız. Artık bir odanız olacak. Ev tamamen açık değil artık. Bak orada bir tane gizli oda var. Buraya hiç bokla giremezsiniz ama aşağı eğilerek girebilirsiniz.
Şimdi şöyle şöyle. Oo, bakın arkadaşlar, hapishane labirent karışımı bir şey oldu. Bence güzel oldu. Hemen şuraya döşeyelim. Bakın artık yani bunların gelmesinin zamanı gelmiştir diye düşünüyorum. Ee, sonra artık sarı bilgisayarınız var. Pardon, televizyonunuz. Ee, artık canınıza bir şey girdi mi canınızı doldurmak için ee, ne var? Bu ne lan? Kit. Sağlık kiti. Evet. Burada bir tane daha koltuk var. Artık dev, devleşmiş bir koltuğumuz var. Burada dikkat tabelası var. Araba size çarpabilir. Siz de arabaya girebilirsiniz. Sonra burada bir kola makinesi olsun. Çünkü ya beş bin T L bundan gidiyor zaten evin yani. iki bin aslında. Pardon, iki, yirmi bin. Evet. Burada tuvaletimiz var arkadaşlar. Ee, millet sizi görecek ama olsun. En azından küvet keyfi. Orada yatarsınız. Elinizi yıkayabilirsiniz arkadaşlar. Oo, bakın yamu yamruk yumruk. Tıpkı böyle beyin gibi böyle şuradan açarsınız, soğuk suyla götünüz donar. Buraya da sonra girersiniz cillop gibi. Hiçbir şey olmaz. Zaten Gmod'da yalnızım, hiçbir şey olmaz. Şimdi sonra bak artık burada bir kapı var arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Burası açık bir kapı var. Bu kapının içinde de ne olacak biliyor musunuz? Kitap. Evet, yanlış duymadınız. O kitap çok değerli. Her neyse. Evet arkadaşlar, iki bin beş yüz pardon yirmi bin kaç olsun lan bu? iki bin beş yüz T L'lik evimiz hayırlı uğurlu olsun artık, kim alacaksa onun kafasına sokayım. Hemen şurada yaralı temizle de. Heh, oh be. Oha, buraya lan cennet mi oldu burası? Tövbe tövbe. Ulan gözüm kör oldu. Hı. Şimdi geçelim arkadaşlar yüz bin liralık ev tarzı şeyimizi. Evet, niye ev tarzı dedim şimdi görürsünüz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Squid Game'deki Mingle oyununu inşaat ettim. Burada atı var. Bakın şu tepedeki eşek atı var. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çok konforlu yatabilirsiniz. Bu dönme dolabın üstü şey yerine mi artık ne bileyim ben, altına da yatabilirsiniz. Yağmurdan korur sizi. Çünkü tavanı yok.
Burada kapılar var arkadaşlar ama casus kapı. Neden casus kapı? Çünkü içeri girilmiyor. Girdiğiniz an dışarıda bulursunuz. Yani evin e, çelik kapısı gibi bir şey oluyor. Evet. Lan burası kalmış. Heh, şimdi oldu. Kimse izleyemez sizi. Görmüş olduğunuz gibi çok konforlu arkadaşlar. yüz bin T L'lik evimiz hayırlı uğurlu olsun. Artık bu ev midir bilmem ama. Şimdi ben bir tur oynayayım arkadaşlar. Canım çok çekti bir dakika.
둥글게 둥글게.
Allah koş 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 koş. <laughs> Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Mingle. Buraya girebiliyorsunuz. Buradan diyorsunuz ki merhaba merhaba diyorsunuz. Bir daha da buradan giremiyorsunuz. Neden böyle bir şey dedim bilmiyorum. Bence gayet güzel. yüz bin lira evimiz hayırlı uğurlu olsun. Mimar Efe burayı tamir etti. Daha doğrusu inşaat etti. Şimdi gelelim arkadaşlar. bir milyar liralık evimize arkadaşlar. Evet, yanlış duymadık. bir milyar. bir milyar. Hemen inşaat ediyorum arkadaşlar. Evet, son kozumuza koyduğumuza göre arkadaşlar mükemmel oldu. Görmüş olduğunuz gibi. Son dolabımızı koyduk. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Zivilli villası bir milyar liralık ev. Hatta mahallikane, hatta züvillalane. Ben kurdum arkadaşlar. Hiçbir şey burada yok. Uçak bile var bakın. Ama niye helikopter pistinde onu sorgulamayın, ben de bilmiyorum. Bakın Zivili villasının her şey mümkün. Ölmek bile. Allah, öleceğim şimdi arkadaşlar. Vallahi düşeceğiz. Allah, uçak error veriyor ama bana bir şey de olmuyor. Kamikaze yapalım mı arkadaşlar? Hemen yapalım onu. Oo, bakın bakın ben usta pilotum arkadaşlar. Benim dedem, benim dedemin dedesi pilottu. Hadi bakayım. Bakın ben şuradan geçerim beyler. Ananı. <laughs> Oh my god. Çok iyiydi bence arkadaşlar. Video bayağı, ben çok eğlendim vallahi. Yani diyecek şeyi de bulamıyorum. Sürekli bir şeyler uyduruyorum. Mingle yaptık. bir liralık ev yaptık. Hatta beş yüz liralık bir ev yaptık. Hatta zivilli villası yaptık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi oraya, oraya sıçıyorum şimdi. Umarım Smurfcat buradan gelmez. Şimdi size Zivilli villasının gizemli yol şeyini göstereceğim arkadaşlar. Gizemli yerini. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Hemen şuraya gelelim bakın arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Evet arkadaşlar burada geldik. Bakın buranın bodrum katında çok değişik şeyler varmış. Hemen buraya gireceğiz o yüzden. Kötü şeyler oluyor.